Sonuçta Amerika hayallerimin bir yandan böyle batıyor gibi olmasına da çok üzülmüştüm. Türkiye'de o zaman Work and Travel işi yapan bütün şirketlere mail attım. Eve geldim böyle ama o kadar kötüyüm ki ağlıyorum, durduramıyorum kendimi. İnanır mısınız? Galiba ilk defa o zaman böyle birkaç gün bir depresyona girdim. Amerika'ya geldik, telefonum yok. Doğru düzgün harçlığım yok. Adam benim iş yerim bastı, bana dedi ki seni hapse attırırım. Bir gün işe geldim. Bana dedi ki arkaya mutfağa gelir misin dedi patron. Dedim Allah Allah, ne oluyor? Dedim yani bunlar beni arkaya, arkaya falan çağırmazlar. Bir şey oluyor herhalde. Ben arkaya gittim. Bana dedi ki herkese merhabalar, Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size başımdan <laughs> geçen felaketleri anlatacağım. Sırayla gitmeye çalışacağım ama açıkçası bir hazırlık yapmadım. O yüzden böyle sohbet gibi olacak. Şimdi en baştan başlamak istiyorum. Öncelikle ta Amerika'ya gelme isteme döneminden gireceğim olaya. Ben Amerika'ya çok gelmek istiyordum. Work and Travel'la gelip Amerika'yı görmek istiyordum. Böyle bir merakım vardı. Ve gerçekten maddi olarak çok rahat bir şekilde büyümedim. dokuz on yaşlarımdan beri hep çalıştım. Pişman değilim bu arada. Bunların hepsi beni şu an bugün olduğum kadın yaptı, Özge yaptı, Hatis yaptı. Ama Amerika için tabii ki de çok büyük bir paraya ihtiyacınız var. Ben bayağı çalıştım. Köpek gibi lise birden beri, hatta ortaokulun sonundan beri çalışarak biriktirdiğim bir param vardı. Çünkü araştırmıştım, işte Work and Travel'la bulmuştum. Hani Amerika'ya gelmenin en kolay ve en uygun yollarından biriydi o zaman. Hala büyük bir ihtimalle öyle. Ve Work and Travel'la Amerika'ya gelmek istiyordum. Babam kaza yaptıktan sonra kötü bir süreç başladı bizim için. Çok kötü bir kaza yaptı. Çok uzun süre hastanede kaldı. Tedavi görmesi gerekti. Ve aynı zamanda işinden olduğu için ben o dönem o parayı aileme vermiştim. Bu para benden gittikten sonra ben tabii ki de hani aslında içinde olduğumuz duruma her ne kadar üzülsem de sonuçta Amerika hayallerimin bir yandan böyle batıyor gibi olmasına da çok üzülmüştüm. Bu yenilgiyi asla kabul etmedim. <laughs> Kabul etmediğim ilk yenilgilerden biridir. Ve dedim ki ne yapabilirim? Aslında sizi bir tık ileriye iten şey bu düşünce. Yani tamam, böyle bir sorun var. Çok büyük bir felaket geldi başıma. Ben bunu nasıl aşabilirim? Bunun üstesinden nasıl gelebilirime cevap aramaya başladığınızda, denemeye başladığınızda aslında yolunuz açılıyor. Dedim ki Work and Travel yapan şirketler var. Bu şirketlere veriyoruz biz bu paraları. Peki dedim, acaba ben bunlara böyle bir mail atsam. Desem ki ben Amerika'ya gitmeyi çok istiyorum. Çok başarılı bir öğrenciyim. Bu konuda da ne gerekiyorsa yapmaya hazırım ama ne yapacağımı bilmiyorum. Türkiye'de o zaman Work and Travel işi yapan bütün şirketlere mail attım ve sadece bir tanesi döndü. Sadece bir tanesi içlerinden dedi ki biz de dedi stajyer arıyoruz dedi. Hani böyle bize evrak işlerinde yardımcı olacak, ofiste çalışacak. Bu öğrenciyi de Work and Travel program ücretini biz karşılayacağız. Dedim harika, mükemmel. Yani tam benim aradığım şey bu. Dedi ki biz seni görüşmeye almak istiyoruz. Ne zaman gelebilirsin? Dedim ne zaman isterseniz gelirim. Yeter ki siz isteyin. Ben gittim görüşmeye. Tabii ben bilmiyordum. Şirketin sahibi Amerikalıymış ve benimle aslında İngilizce bir görüşme yapacaklarmış. Şimdi İngilizce lazım. Amerika'ya gideceğim Work and Travel programıyla ama o an orada bana lazım olacağını da düşünemedim. Ben görüşmeye gittim, içeri girdim. Direkt bana İngilizce konuşmaya başladı kadın ve benim İngilizce seviyem inanılmaz kötü. Hakikaten böyle yerlerde yani.
Benle konuşuyor, ben cevap veremiyorum. Beni karşıladı, oturduk falan. Bana soru soruyor işte hangi okula gidiyorsun? İşte ben söylüyorum. Hangi dersleri alıyorsun?
Call it for the and call it night.
Okul işte en sevdiğin ders.
I don't be thank you.
Adını bilmiyorum ki yani, dersin adını bilsem İngilizce sana söyleyeceğim. Bir de tabii o an İngilizce bilmiyor oluşumum ve bana böyle inanılmaz o televizyonlarda izlediğimiz Amerika aksanıyla birinin konuşması falan beni bayağı bitirdi. Öldüm orada. Hiçbir şey söyleyemedim. İnanır mısınız? O kadar kötü bir görüşme geçti ki hala bugün hayatımın <laughs> en kötü görüşmelerinden biridir. Ben çıktım ofisten ve bana şey dediler, birkaç kişiyle daha görüşeceğiz, sana döneceğiz falan. Taksim'deydi şirket. Karaköy'e yürüyeceğim. Karaköy'den vapura bineceğim. Karşıya geçeceğim evim için. Ben Anadolu yakasında yaşıyorum o zaman. Oradan Karaköy'e <laughs> kadar bir yarım saat yirmi dakika bir yürüdüm. Full ağlıyorum ama hüngür hıçkırık. <gasps> Ve o ağlamam aslında üzüntü değil, kendime olan hırsım. Diyorum ki ah benim salak Özgem, ah benim şey bilmem ne Özgem. Sen diyorum Amerika'ya gitmek istiyorsun, burs almak istiyorsun, bir kelime İngilizce çalışmıyorsun. Al dedim sana işte böyle olur. Hak ettin sen bunu falan diye kendime inanılmaz yükleniyorum. Tabii aslında böyle yapmamak lazım. Şu an bunu daha iyi anlıyorum ama ben eve gittim, beni ertesi gün aradılar. Dediler ki seni işe aldık. Ben şok. Ama ben nasıl şok biliyor musunuz? Normalde böyle bir şey sormam yani. Kadına dedim ki beni niye aldınız? <laughs> O an telefonda dedi ki açık konuşacağım dedi. İngilizcen çok kötü dedim. Biliyorum ablacığım, onu geç. İngilizcem zaten yerlerde. Ama dedim siz beni neden işe aldınız? Patronumuz dedi görüşmeye bir tek senin çok özenli geldiğini, çok heyecanlandığını, işte gömlek giydiğini, saçlarını makyajını yaptığını göz önüne alarak çok bu işi istediğine kanaat getirdi. Ve bu işi çok istediğin için bu işte iyi olacağını, hatta gerekirse İngilizce'de hani ofiste bizimle pratik yaparak İngilizceni geliştireceğini düşünüyor dedi. Wow dedim. Ve dedim ki evet gerçekten dedim ne gerekiyorsa yaparım. İngilizce'de çalışırım, öğrenirim de dedim. Size her konuda yardımcı olurum falan. Ve o şekilde işe aldım. Şimdi konunun en başına dönüyorum. Ben Amerika için biriktirdiğim parayı aileme vermek zorunda kaldığımda elimden geleni yaptım ama olmadı ya deyip kenara çekilseydim şu an burada karşınızda gördüğünüz Özge'yi görmüyor olurdunuz. Büyük bir ihtimalle hiç YouTube'a başlamamıştım. Şu anda Türkiye'de bir işte çalışıyordum. Mutlu muydum? Mutlaka mutluydum. Çünkü ben mutluluğun biraz insanın kendisini yarattığını düşünüyorum dışarıdaki koşulların dışında. Ama şu anda yaşadığım hayat, olanaklar, fırsatlar bambaşka. Siz de zaten biliyorsunuz. Sonra ben şirkette işe girdim. Haftanın üç buçuk günü orada staj yapıyorum. Orada bütün evrak işlerini, her şeyi ben yapıyorum. Onlar da karşılığında program ücretimi karşılayacaklar ama hala yanıma almam gereken harçlık ve uçak biletim var. Onun için çalışmak zorundayım. Tabii ben İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Herkesle İngilizce konuşuyorum falan. Sonra patron dedi ki işte arada bir mesela atıyorum vergi dairesine gitmesi gerekiyor. Bana dedi ki sen yanımda gelsen hani bana çevirmede yardımcı olursun. Çünkü memurlar hani İngilizce konuşmuyor, o da Türkçe konuşmuyor falan. Sonra ben böyle arada köprü görevi olmaya başlayarak ekstra işler almaya başladım patrondan. Bu bana ekstra cep harçlığı olmaya başladı. Hafta sonları başka bir yerlerde çalışıyorum. Cumartesi çünkü yarım gün gidiyordum o şirkete. Kalan günlerimde başka bir yerde çalışıyorum. Hani biraz para biriktirmek, uçak biletimi almak için falan. Aynı zamanda okula gidiyorum. Böyle inanılmaz bir tempo. Buradan ikinci size vermek istediğim mesaj şu. Bazı şeyler kolay olmayacak. Benim için hiçbir zaman kolay olmadı. Ama Çok da güzel oldu. Bu yaşadığım ilk felaketlerden biri. Buradan zaten size bir sürü güzel mesaj verdim. Verdiğimi düşünüyorum. Şimdi birkaç tane daha var. <laughs> Aslında o kadar çok var ki Allah'ım ben neler yaşamışım. Daha sonra ben Work and Travel'a gittim geldim. Sonra iki bin on sekizde tekrar Work and Travel'a gelmek istiyorum. iki bin on sekizde Amerika'ya geleceğim. Tekrardan üniversitenin son yılı ve benim yine param yok. Var ama böyle az buçuk bir param var. Ben de dedim ki cep telefonumu satayım. O zaman böyle iki bin on altıda ilk Work and Travel'da Amerika'dan aldığım bir telefonum var. Ben dedim telefonumu satayım. Telefonumu sattığım parayı harçlık yapayım. Biraz telefonsuz idare edeyim. Arkadaşlar düşünün bak, üniversiteden mezun oluyorum. Üniversitede bölüm birincisi olarak onur belgesiyle mezun oluyorum. Ve diyorum ki üç ay yazın telefonsuz takılırım ya da işte Amerika'ya gelince ilk bir ay hani çalışıp alırım falan. O bir ay, bir buçuk ay telefonsuz kalmayı göze almak ne demek ya? Şu an çok hani garip gelmiyor mu size? Bana şu an düşününce çok garip geliyor. Ben telefonumu satarken dolandırıldım. Ya düşünsenize, telefonunuzu satıp yanınıza cep harçlığı almak istiyorsunuz ve dolandırılıyorsunuz. O paradan da oluyorsunuz. Telefonsuz da kalıyorsunuz. Ben Letgo'ya koymuştum telefonumu. Bir tane adam yazdı bana işte evet ben istiyorum işte kardeşime telefon alacağım, kız kardeşime falan diye. Ben de tabii tek gitmek istemiyorum. O zamanlar arkadaşım var, hala bugün Amerika'da beraber olduğumuz, vloglarda gördüğünüz canım Fatih'cim. Ben tek başıma kız başıma dolandırılmayayım diye Fatih'i yanıma aldım. Biz bir güzel beraber dolandırıldık. Adam böyle Karadeniz şivesiyle konuşuyor. Çok böyle hani otentik, böyle çok böyle bizler halk adamı falan. Ya dedi ben dedi işte müteahhitim de kız kardeşime telefon istiyorum. Hani yaşı da genç işte böyle bir şey istiyorum falan filan. Ben de adama diyorum işte Amerika'ya gideceğim abi, hani param yok. Onun için satıyorum falan. Tamam dedi, bana oradan havaleyi yaptı. Ondan sonra biz kalktık, helalleştik. Ben telefonu verdim falan, eve gittim. Bu arada havaleyi arkadaşım Fatih'e yapıyor. Niye bilmiyorum. Benim hesabım mı yoktu? Hesabımda bir sorun mu vardı hatırlamıyorum. Fatih havaleyi yapıyor. Biz gördük yani, ben de gördüm. Bu arada ben bu hikayeyi ne zaman anlatsam kesin Fatih almıştır parayı falan diyorsunuz. Öyle bir şey olma ihtimali yok. Ben kolay kolay hiçbir insana güvenmem. Fatih'le biz can ciğer kuzuyuz yani. Ben, o benim kardeşim, ben onun kardeşiyim. Anası anam. Hani böyle bir aile samimiyeti içerisindeyiz. Ben de ertesi gün şimdi Amerika'ya gideceğim için yirmilik dişlerim vardı. İleride problem çıkartacağını düşünüyordu dişçim. yirmilik dişlerimi yaptırmaya gitmişim. Dişimi çekti ama nasıl bir ağrım var. yirmilik diş çektirenler bilir. Böyle ağzımdan kanlar akıyor falan. Dişçiden çıktım, Fatih aradı, dedi ki Özge dedi para yok dedi. Nasıl Fatih dedim. Havaleyi iptal etmiş dedi. Havale iptal olunca para geri alınıyormuş dedi. Ben var ya beynimden vurulmuşa döndüm. Hala o gün hissettiklerimi yani böyle içimde hissediyorum. Dişçiyle evin arası böyle yürüme bir buçuk saat falan. Ben o yolu yürüdüm. Ama yani böyle bir şeye binecek halim de yok. Açıkçası böyle çok da tuhafım hani o kadar kötü bir his ki dolandırılmak. Bir de o kadar kötü bir durumdayken yani bence dolandırılmanın her türlüsü çok kötü de. Eve geldim. Şimdi aileme de bir şey söylemek istemiyorum. Açıkçası onları da üzmek istemiyorum. Onların da yani böyle çok hani durumu iyi olan insanlar değiliz. Parasız gittiğimi bilirlerse onlar da üzülecekler ya da zor durumda kalıp borç alıp bana verecekler diye düşündüm o zaman. Ki bence böyle yapmayın. Ailenizle her şeyi paylaşın. Eve geldim böyle ama o kadar kötüyüm ki ağlıyorum, durduramıyorum kendimi. Ne oldu falan diyorlar. Diyorum ki dişimi çektirdim. Dişim çok ağrıyor. Ben yatacağım.
İnanır mısınız? Galiba ilk defa o zaman böyle birkaç gün bir depresyona girdim. Çok kötüyüm yani, yataktan falan çıkamıyorum. Hatırlıyorum arkadaşlarım diyor ki gel dışarı çıkalım, bir şeyler içelim. Hani takma kafana, hallederiz. Ben böyle yataktan hiçbir şekilde çıkmıyorum. Böyle tavana falan bakıyorum. Ay çok kötü bir dönemdi. Neyse. Onu da bir şekilde atlattık. Kimseye bir şey söylemedim. Kimseye bir şey çaktırmadım. Amerika'ya geldik. Telefonum yok. Doğru düzgün harçlığım yok. O zaman işte yurda ilk geldiğinizde ödeme yapmanız gerekiyor yurtta kalacağınız için. Ben dedim ki ben havalimanında soyuldum. Benim param yok. Ben dedim size şu an ödeme yapamayacağım. Ama dedim çalışacağım. Yani iki hafta sonra ödemenizi yaparım falan. Ben öyle sıfırla <laughs> Amerika'da iki bin on sekizde bir hayat kurdum. Neyse ben Amerika'ya geldim. Arkadaşlar düşündükçe var ya ağlayasım geliyor. Bu ne ya? Amerika'ya geldim iki bin on sekiz. Çok güzel işte work and travel'a gelmişim. Çalışacağım. Para işleri falan halledeceğim. Benim hep en yakın arkadaşlarım erkekler oldu. Tamam mı? Buraya da ben altı yedi tane erkekle geldim. Tek kadın benim içlerinde. Hepsi benim çok yakın arkadaşım. Hepsiyle çok fazla anım hikayem var. Gerçekten kardeşlerim gibilerdir ve ailem hep bilir yani. Biz bir yere gideriz, onlar beni eve bırakır. İşte babam, annem herkesi tanırlar falan. Hani bu şekilde bir ilişkimin olduğu bir erkek grubunun içerisindeyim. Bunu niye anlatıyorum? Biz ortak bir araba aldık ve bu ortak araba, şimdi ben araba kullanmayı bilmiyorum. Şimdi bir yere gitmemiz gerekiyor. A kullanıyor, B kullanıyor, C kullanıyor. İşte Ahmet, Mehmet, Fatih her neyse. Dedim ki arkadaşlar benim dedim araba kullanmayı öğrenmem lazım. Bak bak. Bak bak laflara bak. Siz dedim hep kullanıyorsunuz. Ben dedim hani öğreneyim. Bir şey olur hani ileride benim de araba kullanmam gerekir. Dediler okey. Ama hiç istemiyorlar yani var ya <laughs> içten içe böyle bakıyorlar yüzüme. Bir gün işe gidiyoruz. Hep beraber işe giderken işte bir arabayı kullanıyor. Herkesi işe bırakıyor. En son araba onda kalıyor. O işten çıkıyor. Herkesi alıyor. Bu böyle değişiyor hani. Her gün biri yapıyor bunu. Diyor ki bugün ben yapacağım. Biz yolda giderken o kadar aptal bir kaza yaptım ki. O kadar salak bir <laughs> kaza yaptım ki. Böyle gidiyoruz yolda, şeritte. Bu arada arkadaşım, canım arkadaşımın da bir tane azıcık suçu var da neyse kabul etmiyor hala. Bugün olmuş. Daha geçen gün yüzüne vurdum. Ben sana öyle bir şey demedim diyor. Biz yolda giderken bana dedi ki sola geç. Ben de sola geçtim. Ama aynaya falan hiç bakmadım. Hani onlar yanımda ya, onlar deyince ben onlar bakmıştır diye düşündüm. Böyle giderken şöyle olduk. Yandaki arabayla. Ama o kadar on beşle falan gidiyorum. Hani çok böyle tık oldu hemen geri çektim falan. Çok az bir çizik var arabada. Tabii biz hemen sağa çektik, indik. Allah'ım <gasps> çok kötü bir his. Arkadaşlarımı zorlaya zorlaya arabayı almışım. Arabayı kullanmak için. Ve ilk alışımda kaza yapmışım. Şaka mı? <laughs> Allah'ım çok kötü bir histi. Böyle rezil oldum. Herkes bana bakıyor. Ve benim çarptığım kişi, ben küçük bir kasabada work and travel yapmıştım. Çarptığım kişi de o kasabanın böyle şeylerinden. Ne diyelim bilmiyorum. Yani kadın herkes tarafından bilinen, gece kulüplerinde çalışan böyle bir kadın. Onunla, onunla çarpışmışız. Normalde polis çağrılması gerekiyor. Tabii ben hani bilmiyorum o kadar kuralları. Kadın polise gerek yok, polise gerek yok dedi. Sen dedi benim masraflarımı karşılarsın, hallederiz dedi. Hani böyle gayet sakindi. Çok böyle bir şey yoktu. Ben de okey karşılarım dedim masraflarınızı. Niye karşılıyorsun ablacığım masraflarını? Senin cebinde para var. Senin cebinde telefon yok kızım. Çalışırım öderim dedim. Hiç problem değil. Nerede çalıştığımı falan söyledim. Salak gibi. Sonra bu kadın gitti. Ben de işe gittim. Benim moral sıfır, sıfır, sıfır.
Moralim bozuktur, ben Dokunmadım.
Çok kötüyüm. Sonra bu kadını çalıştıran adam benim iş yerimi bastı. İnanabiliyor musunuz ya? Hani hakikaten ben inanamıyorum. Hani bir de bana bunu anlatsa derim ki sallama lan Ziya.
Ziya!
Allah'tan şahitlerim var. <laughs> İsterseniz videonun altına yorum yaptırırım şahitlerime. Benim iş yerimi bastı. Duyumuma göre başka arkadaşlarımdan kadın zaten büyük bir ihtimalle hani club'dan falan dönüyordur. Alkollüdür, o yüzden polis çağırmak istememiştir dediler. Adam benim iş yerimi bastı, bana diyor ki seni hapse attırırım. Çünkü biliyor benim öğrenci olduğumu. İngilizcem iğrenç. Hani farkında beni nasıl kullanabileceğini. Beni tehdit etti. Ben diyorum ki sakin ol. Hani halledebiliriz dostum. Bunu aramızda. Dedi bana on bin dolar vereceksin. Ben dedim tamam veririm. Sonra araba on bin dolardan da fazla verdim galiba. Çünkü böyle bana bir kağıtlar falan getiriyorlar. Tabii tamirciye yazdırmış böyle fazla fazla iş parası. Aynı zamanda da şey, araba işte abi küçücük bir çizik. Araba on gün orada kalacak. on gün boyunca bir de ben bunlara araba kiraladım. Binsinler diye. Tabii benim on bin dolarım yok. Ben bu adama bu parayı nasıl vereceğim? Biraz ailemden borç aldım. Para istedim. Tabii onların o parayı komple göndermesinin imkanı yok. İşverenime dedim ki bu parayı sen ver. Ben dedim burada çalışacağım. Biliyorsun zaten. Başka bir yere gidip başka bir yerde çalışamam. Orayla anlaşmam var. Paycheck'imden kesersin dedim. Ben dedim idare ederim azıcık parayla. Ay ağlayacağım. Çok üzüldüm kendime. Ben bütün yaz bu insanlara çalıştım. Böyle paycheck alıyorum. yüz dolar, elli dolar, yetmiş beş dolar falan. İki haftalık ödeme bu arada paycheck. Arkadaşlarım destek oluyorlar. Yani böyle marketten aldığım chicken nuggets'ları falan yiyorum. Hani çünkü param yok. Hiç izin yapmadım biliyor musunuz? üç ay boyunca. Böyle işte insanlar yürüyüşe gidiyor, ne bileyim havuza gidiyor. Böyle sosyal aktiviteler falan yapıyorlar. Ben ikinci iş bulmuşum. Alabildiğim bütün ekstra işleri alıyorum ki hani böyle ucu ucuna geçineyim falan. Çok zor bir yazdı. Gerçekten mezun olmuşsun onur belgeleriyle çok yüksek puanım var. Hatta yani ben Amerika'ya taşınacağım zaman bana bütün arkadaşlarım ya niye gidiyorsun? Hani çok iyi bir şirketten teklif aldın. Çok iyi bir maaşa araba veriyorlar. Çok güzel maaş veriyorlar. Yurt dışı seyahati var. Hani işe girip direkt sana vize aldırıyorlar. Çünkü sürekli yurt dışına gidiyorsun falan. Bunu bırakıp niye Amerika'ya gidiyorsun dedi. O sürekli böyle bende yankılanıyor. Böyle böcekli, iğrenç bir evde yaşıyorum. Param yok. Hiç param yok. Sürekli chicken nuggets yiyorum. İşte golf kulübünde çalışıyorum. Arabaları park ediyorum. Garsonluk yapıyorum. Hostluk, hostluk yapıyorum. Çamaşırhanede çalışıyorum ve hiç izin günüm yok. Sıfır. Şimdi bu felaketler <laughs> yani devam edecek çünkü çok fazla var. Daha sonra Chicago'ya taşındım. Daha sonra zaten hayatımda bir sürü değişik şey oldu. Chicago'da biz daha ev bakmaya geldik, tamam mı? Benim tabii hiç param yok yani cebimde. Herkesin var. Herkes kendine telefon alıyor, bir şeyler yapıyor. Alışveriş yapıyor, geziyor. İşte insanlar işi gücü dert etmiyor çünkü ceplerinde para var. Benim öyle bir ihtimalim yoktu. Zaten bütün paramı o insanlara vermişim. Biz Chicago'da Airbnb tuttuk arkadaşlarımla. Geldik, Airbnb'de kalıyoruz ki ev bulalım. Hani buraya taşınmayı düşünüyoruz. Ben Facebook'ta böyle Türk gruplarına falan iş bakıyorum. Bir tane kadın işte yardımcı arıyorum, işte kafe açtım, kafeye çalışacak insana ihtiyacım var yazmış. Gittim görüştüm. Çok tatlı bir kadın. Gerçekten tatlı bir kadındı bu arada. Hakkında birkaç tane kötü şey söyleyeceğim ama aslında kötü olduğu için değil. Benim başıma öyle Durum geldiği için. Ondan sonra dedi ki ya dedi ben aslında burada çok çalışmak istemiyorum ama dedi şu an çok yardıma ihtiyacım var. Sen de hani tatlı iyi bir kıza benziyorsun. İşte becerebilir misin? Ben dedim beceririm. Her şeyi beceririm. Kahve yapıyorum zaten, işte mutfakta işinize yararım. İşte ne gerekiyorsa dedim, yeter ki beni işe alın. Ben hep böyle <laughs> konuşuyorum bu arada. Tamam dedi, sen gel başla, birkaç hafta çalış. Dedim tamam, biz şu an Airbnb'deyiz ama ev bakıyoruz. Evi bulur bulmaz başlayacağım. Ondan sonra ben işe başladım. Her şey çok güzel gidiyor. Böyle ben hep böyle şey başlıyorum. İşte haftada on saatle başlıyorum. Sonra bir anda haftada seksen saate dönüyor. Ya sen şunu da yap, sen alışverişi de yap, sen buranın temizliğini de yap falan diye. Ben yine sabah dörtte kafeyi açıyorum. Akşam altı yedi kaçta kapatırsak dükkandayım. Bir gün böyle karı koca işletiyorlardı ve çok fazla kavga ediyorlardı. İnanılmaz. Hep ben böyle o kavganın ortasında falan kalıyorum. Bir gün saçma sapan bir sebepten dolayı bana bağırdılar. Kendileri böyle o kadar gergin ki zaten sonra çok kötü bir şekilde ilişkileri sonlandı. Kadın Türkiye'ye geri dönüş yaptı sanıyorum. Adam Amerika'da kaldı. Emin de değilim. Asla isim vermeyeceğim. Umarım videolarımı izlemiyorlardır. Çünkü böyle insanların arkasından kötü konuşmak hoş bir şey değil. Ama ben bir an böyle bir Ocak ayı, bir kış yani, beni kovdular. Ve ben böyle şok <laughs> oldum. Bir anda böyle işsiz kaldım. Hani oraya çok güvenmiştim. O kadar üzüldüm ki o zaman. Sürekli iş arıyorum, bulamıyorum. Chicago'da kış aylarında genelde işler böyle çok daha az olur. Ben deli gibi iş arıyorum, bulamıyorum. Ama nasıl iş bakıyorum biliyor musunuz? Çıkıyorum böyle sokaklarca yürüyorum. Kış böyle bir geliyorum eve. Arkadaşlarım falan da artık çok üzülüyorlar yani. Burama kadar sırılsıklamım. Kar çünkü böyle ve ben sokaklarda yürüyerek iş aramaya çalışıyorum. Sonra bir tane çok tatlı bir Fransız dükkanı buldum. Ama nasıl tatlı. Girdim böyle. Onlar da çok aşırı yoğunlar. İnanılmaz popülerler o an Chicago'da. Tabii benim haberim yok. Evime iki dakika yürüme mesafesinde. İşi buldum. Dedi ki çok acil yardıma ihtiyacımız var. Sadece hafta sonları hani birine bakıyoruz. Dedim ki olur, hiç problem değil. Ben hemen hafta sonları orada çalışmaya başladım. Fransızlarla çok iyi anlaşıyoruz. Beni çok sevdiler. Böyle biz akşam dükkanı kapatıyoruz. Şampanya patlatıyoruz. Allah'ım nasıl mutluyum diyorum ki Rabbim şükürler olsun. Çok güzel bir iş buldum. Ben hala hafta içi çalışmak için tabii iş arıyorum o arada. Bir gün işe geldim. Bana dedi ki arkaya mutfağa gelir misin dedi patronum. Dedim Allah Allah ne oluyor? İki tane erkek bu arada, gay bir çift. Dedim ya bunlar beni arkaya, arkaya falan çağırmazlar. Bir şey oluyor herhalde. Ben arkaya gittim. Bana dedi ki benim annem kanser. Biz Fransa'ya geri yerleşiyoruz. Dükkanı sattık. Dükkanı bir Türk aldı. Ben şok. Ben dedim ki dalga mı geçiyorsunuz? Bir Nisan mı? Ne oluyor falan diyorum yani. Yok dedi vallahi dedi annem böyle. Tabii çok üzüldüm annesine. Hani annesi yüzünden gidiyorlar. Bir yandan da kızdım. Hani dükkanı satmak uzun bir iş. Neden bana bir şey söylemediniz falan. Sonra bir Türk'e <laughs> sattılar dükkanı. Aslında ilk başta böyle Türk diye sevinmiştim. Sonra böyle değişik bir şey oldu. Böyle bir frekansımız bir ara tutmadı. Tam böyle anlaşamadık. O bir şeyler istiyor. Ben bir şeyler bekliyorum. Karşılıklı birbirimizi mutlu edemedik falan. Ben orada menajerdim yani en son dükkan satıldığında. Benim üstüme birini getirdi. Sen dedi işte şey yapamıyorsun bilmem ne, çok detay var. Çok anlatmak istemiyorum açıkçası her şeyde. <laughs> Bana dediler ki bir pazar günü Allah aşkına anlatacağım. Eleman dedi alma yanına, çünkü ben menajerim yani elemanların schedule'larını her şeyini ben belirliyorum. O gün dedi yanına eleman alma dedi, benim üstüme getirdiği. O dedi gelip sana yardım edecek dedi. O gün o yanında olacak dedi. Çünkü pazar günü biz inanılmaz yoğun oluyoruz. Akşam saat beş oldu. Kadın yok. Ve altıda dükkan kapanıyor. Sonra geldi tamam mı? beş buçuk gibi falan böyle. Böyle rahat rahat elinde kahve falan gelmiş şey diyor. Ha gelemedim ama sen zaten halledersin, zaten çok yoğun da değilsiniz siz.
Diğer dükkana gitmiş. Diğer dükkanda üç eleman var ve ben görebiliyorum ciroları, tamam mı? Onlar yapmış beş yüz, ben yapmışım dört beş bin dolar bir günde. Ben attı yani şartel. Ben dedim ki siz dedim ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siz dedim beni gıcık etmeye mi çalışıyorsunuz? Beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Ben dedim görüyorum senin burada yaptığın parayı. Orada kaç eleman olduğunu biliyorum dedim schedule'da. Beni burada bilerek mi tek bırakıyorsunuz dedim. Ben dedim gidiyorum. Çıkardım önlüğümü. Fırlattım şeye. Dedim eyvallah. Tam da böyle yine kış. Ben yine kaldım mı işsiz? <laughs> Ay çok yoruldum ben. Psikolojik olarak, mental olarak bu konuşma beni çok yordu. Daha bir sürü anlatabileceğim felaket var. Gerçekten çok çalıştım. Başıma çok kötü şeyler geldi. Çok ezildim. Çok hor görüldüm. Hepsinden bir şey öğrendim. Her zaman bir sonraki hamlemi planlamaya çalıştım. Hep bir B planı yapmaya çalıştım. Zaten sonra pandemi oldu. İsterseniz bu videonun devamını çekerim. Çünkü devamı da inanılmaz fazla felaketlerle devam ediyor. Ama şimdilik buraya kadar demek istiyorum. Sadece gerçekten şunu anlamanızı istiyorum. Ben buraya kolay gelmedim. Hem de hiç kolay gelmedim. Belki siz de istediğiniz yere hiç kolay gitmeyeceksiniz. Çok zorlanacaksınız. Ama gerçekten buna değecek bir şey istiyorsanız bence kesinlikle elinizden ne gerekiyorsa yapın. Elinizden gereken her şeyi yapıp her mücadelede, her yumrukta ayağa kalkarsanız kazanan her zaman siz olacaksınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben şimdi çıkıyorum. Bir müşteri buluşmam var. Oraya gecikmek istemiyorum. Dediğim gibi isterseniz videonun ikincisini çekerim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.